Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşınızda hareket etti.
Etsin canım, ne olacak?
Bugün karşınızda sürpriz. Ta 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 tam.
Marul. Siyah marul.
Marul. Marul. Salak gibi bakıyor yani. Allah.
Arkadaşlar marul bize gözündeki problem için getirildi. Dün gelmişti bu ufaklık bize. Gözündeki işlemle ilgili operasyon olması gerekiyor. Ama gözündeki işlem ne? Gözündeki problem ne? Şimdi bundan bahsedeceğiz biraz size. Çok sıklıkla rastladığımız bir durum değil aslında. Genetik etmenlere bağlı oluşan bir problem. Ektopik silya. Ektopik silyayı hemen şöyle gösterelim size. Gözün içinde korneada ya da sklerada bu şekilde tüysü bir yapı oluşuyor.
Göze de biraz zarar vermiş sanki.
Evet.
Korneada.
Üzerinde tüyler olduğu için göze, korneaya ya da işte göz içindeki diğer elemanlara temas ettiği için, sürtündüğü için onlara da ciddi zarar veriyor. Çizilmelerine sebebiyet veriyor. Korneal hasara sebep oluyor. İşte çok ileri vakalarda bazen korneal ülserlere, korneal desemotosellere sebep oluyor.
Çok aşırı zarar vermemiş ama iğrenç gözüküyor. Şey gibi orada sanki.
Aynen, bazılarının gözün kornea dediğim bu arada gözün şeffaf kısmı arkadaşlar. O şeffaf kısmına doğru da böyle gidebiliyor.
Anne. Ya, iğrenç değilsin.
Bizim bir tane sosis köpeğimiz vardı, Hera.
Hera.
Onu belki videolarda var mıydı bilmiyorum. Şuraya onun fotoğrafını koyarız. O küçükken onun da gözünde vardı aynı problemden. Onu göz hocamızla operasyon yapmıştık. Çünkü gözün kornea kısmına çok fazla böyle yapışkan yeri vardı, yapışan alanı vardı. O yüzden korneanın üzerinden de ince bir katman halinde alınması gerekiyordu. Sonrasında konjüktiva dediğimiz gözün damarlı olan şu göz kapağımızı aşağı çekince görürüz ya böyle damarlı bir pembe yapı. Oradan da oraya kaydırma, flap yaparak iyileşmesini sağlamıştık. Bu da konuşuyor bu arada. Ama bu ufaklığın problemi daha şey diyebilirim, daha basit diyebilirim.
Daha basit.
Çünkü bu ufaklığın problemi olan ektopik silyası korneaya yapışmamış. Sadece sklera dediğimiz gözün beyaz kısmından köken alıyor. Onun da hızlı bir şekilde tahminimce birkaç gün için operasyonu yapıp tedavisine kavuşturacağız. Yine görsellerini de paylaşırız sonrasında. Ama büyük ihtimal video yayınlandığında operasyonu yapılmamış olacak.
Bu 6 aylık falan bu arada.
O yüzden onları paylaşamayacağız. Onlar için Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz.
Bas bas bas.
Onun haricinde bu ufaklık sokaktan geldi. Sahiplenmek isteyen yuvalara açık durumda şu anda.
Bence muhteşem bir köpek. Her köpek gibi.
Süt dişi, bir tane süt dişi duruyor, köpek süt dişi. O da bize 4,5-5,5 aylık arasında olduğunu gösteriyor. Kesinlikle 6 aylık değil. 4,5-5,5 aylık civarında diğer dişlerini değiştirmiş.
Kocaman bir şey olacak.
Yani kocaman olacağını da çok düşünmüyorum. Böyle biraz bacakları bodur. Ama çok küçük bir şey de olmayacak. Şu an mesela 21 kilo civarında geliyor.
Bacakları bodur ama büyük değil mi?
Evet kalın. Yapılı bir çocuk, çok da tatlı, tüyleri de çok güzel.
Dişi mi erkek mi?
Erkek.
Erkek mi?
Gözleriyle ilgili olan işlemi yaparken Bir an korktum, şuradaki şeyi parazit sandım.
Erkek mi?
Pirinç tanesiymiş.
Ben de az önce ona baktım da pirinç tanesiymiş.
Pirinç tanesi. Böyle çünkü şeritler de var arkadaşlar. Parazitler var. Böyle üzerlerinde yürüyebiliyor hayvanların popo kısmından çıkıp buralara gelebiliyor. O yüzden onlara da dikkat etmek gerekiyor. Bunu biz içeri buraya geldiğinde iç dış parazit tedavilerini yaptık ama ne oluyor bebeğim, yavaş yavaş devriliyor buraya böyle diye.
Falan diyor. <laughs> Ne diyorsun?
İşte Marul'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Göz operasyonu ile beraber kısırlaştırma işlemi de yapılacak aynı anestezi altında. Hızlı bir şekilde bu çocuğu rahatlatacağız. Ne oldu? Ne oldu bebişim?
Ay çok güzel köpükmüş ya.
Ne oldu bebişim? Allah'ım yarabbim, çok tatlı, çok. Çok minnoş.
Bak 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 bak.
Esniyor. Uykun mu geldi?
Ne izliyorsun? Ne izliyorsun?
Tamam, bu ufaklığı daha fazla sıkmadan yollayalım ve diğer hastalarımıza geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni ufaklığımız geldi. Hop. Bu çocuğun ismi de Mavi. Hemen Mavi ile tanıştıralım sizi. Fıt fıt fıt.
Mavi.
Mavi FIP savaşçısı bir çocuk. FIP hastalığı vardı bu çocuğun daha önce. Tedavisini tamamladı ve tamamen iyileşti.
Kaç sene oldu bir de? 2 sene.
Üzerinden bir seneden fazla oldu herhalde. Bir sene geçmişti.
2 seneye yaklaştı ya da doldu.
FIP tedavisi sırasında kısırlaşma işlemi de yapılmıştı. Her şey çok güzeldi ta ki düne kadar. Dün ne oldu? Her zamanki gibi balkonda aslında oynuyordu. Sahipleri bunu biliyordu. Balkonla ilgili herhangi bir sorun olmadığını, düşmediğini söylüyorlardı. Daha önce camdan düşmüştü, toprak zemine düştüğü için herhangi bir problemi yoktu ama bu sefer balkondan düşmüş ve beton zemine düşmüş. Ağırlığının da verdiği yetkiye dayanarak, bir 6 kilo arkadaş çünkü. Ağırlığının da verdiği yetkiye dayanarak sol arka bacağını parçalı bir şekilde kırmış, kötü bir şekilde kırmış. Hemen onu röntgenle şuraya koyuyorum. Sonrasında o kırık olan bölgeye yaklaştırıyorum size. Orada da zaten parçalı bir şekilde kemikleri görürsünüz. 5-6 parçaya ayrılmış. Bunun da operasyonunu hemen yarın yapacağız. Çünkü 48 saat beklenmesi gerekiyor bu tarz durumlarda. Mavi'nin durumunu takip ettik. İlk ilaçlarını yaptık.
Dana gibi Allah'ım.
Arka bacağımız bandajdaydı. Bugün uğraşarak bandajından da kurtulmuş sağ olsun kendisi. Yarın bu ufaklığın hemen sabahtan işlemlerini halletmiş olacağım. Sonrasında da Instagram'da before after fotoğraflarını paylaşırım belki. Oradan görürsünüz zaten. Haftaya da yine durum ile ilgili bilgi verebilirim. Onların haricinde
Şimdi bakın arkadaşlar.
Mavi ile ilgili aktaracağım başka bir şey yok. Camlarımıza, pencerelerimize dikkat edelim arkadaşlar. Bütün hayvanlar aynen bu kadar şanslı olmayabilir.
Hepsine şey.
Hayatını kaybedenler, belini, omurgasını zarar verenler, çok fazla problem yaşayanlar oluyor. Bunların önüne geçmenin tek yolu sineklik ve cam balkon.
Evet.
Bunlara çok çok dikkat edelim arkadaşlar. İhmal etmeyelim. Yani bunlar cana mal oluyor.
Mavi ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Var mı hocam senin istediğin bir şey?
Yok, başka bir şey yok. Çok keyifli duruyor şu anda.
Mavi ile...
Yalnız yukarıda çıldırıyordu.
Evet.
Şimdi ne olduysa İnanılmaz rahatlıyor.
Parçalıyordu bizi. Aynen, maviyi şimdi çok sarsmadan tekrar yerine yolluyorum. Ve Aslı hocam da o sırada son hastamıza getirsin.
Son hastamız.
Bir de bu arada Aslan'la ilgili de hemen size altyazı geçeyim arkadaşlar.
Onun adı neydi?
Aslanımız çok güzel iyileşti. Onunla ilgili de gittim, kontrolümü yaptım. Üstüne yapıştırdığım küçük bantı sökmüş atmış ama şu an yalamıyor o bölgeyi. Çok güzel iyileşiyor. Onun haricinde yapılacak.
Seni görünce ne yaptı?
Beni görünce kaçıyor. Beni görünce iki tane problemli olan aslan var.
Tıslıyor değil mi?
Birisi oydu. Onunla çok fazla uğraştık çünkü kulağına ilaç sıkmak için falan da uğraşıyorduk. Beni tanıyor artık. Beni görünce direkt kaçıyor ve tıslıyor böyle. Diğerleri bana yaklaşmaya çalışıyor, merak ediyor, sevdiriyor kendini. Bu direkt topukluyor.
Tıslıyor mu peki?
Tıslıyor, kükrüyor, böyle bir şeyler yapıyor.
Ya hadi gitsin o zaman.
O zaman gidiyoruz biz. Görüşürüz. Hemen diğer kedimiz geliyor. Tamam çocuğum dur. Tamam. Biraz ağrısı var arkadaşlar, o yüzden.
Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda <laughs> Tekir boğuşuyor.
Tekir kaçmaya çalışıyor.
Tekir bir sokak kedisi arkadaşlar. O da çok akıllı, çok uslu bir sokak kedisi. Bakmak için Pınar Hanımlar değil mi? Pınar Hanımlarla Celal Beyler bakıyor bu çocuğa.
Evet. Sitede bakıyorlar bu ufaklığa, besliyorlar onu.
Sitede bakıyorlar.
Hatta bir ara evlerine de sahiplenmek istediler ama çok ev ortamına adapte bir kedi olmadığı için yeniden siteye döndü, apartmana döndü.
Gel.
Hop şöyle çıkarayım ben.
Gel tamam. Şu yakalığı bir çıkarayım mı 2 dakika?
Şimdi bu çocuğa ne olmuş? Ne olmuş? Bu çocuk neye geldi bize? Pınar Hanım bu ufaklığı beslerken sürekli dışarıya mama koyuyordu. Koyduğunu söylüyordu, onu beslediğini, iyi olduğunu. Ama bu sefer bu ufaklık mamasını garajın kapısının yanında yerken garajların kapılarını biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üçgen metal bir şeyin üzerinde, ray üzerinde kayar kapı elektronik olarak. Bu ufaklık da orada mama yerken kuyruğu o garaj rayının üzerindeymiş ve kapı açılırken de fark etmemiş ve kapı üzerinden geçmiş maalesef.
İçim acır.
Ondan dolayı kuyruğunda birkaç yerde 1, 2, 3, aynen 3 farklı yerde şurada, şurada ve şu arka kısımda 3 yerde derin kesik yaralar oluşmuş. Ben kuyruğun kırılmış olma ihtimalinden dolayı röntgen çektim ama röntgenimiz de temiz çıktı. Onu da hemen bir köşeye koyarız röntgeni. Orada zaten çok kırık olmadığı için normal sağlıklı bir kuyruk dokusunu göreceksiniz. Sonrasında da dikiş atmadan önce kuyruğundaki yaraları dikiş attım bugün. Yaklaşık 20'ye yakın herhalde dikiş atıldı. Belki 20'yi biraz geçmiş de olabilir. Küçük küçük sık sık attım çok daha güzel kaynasın diye. Çünkü çok hareketli bir çocuk. Yaraların durumlarını da şuradan hemen size gösteririm. Birkaç tane ayrı ayrı çektim before'larını. After halini, son dikişli hallerini de koydum. Onları da gösteririz orada size. Bu ufaklık yaklaşık bir haftalık 10 günlük bir tedavi sürecinin ardından dikişler alınıp tekrar bakıldığı siteye götürülecek. Belki de Pınar Hanımlar tekrar bir eve almayı deneyebilirler.
<laughs> Bence almazlar. <laughs>
Bilmiyorum yani onların kedileri de çok enerjik, çok hareketli Çiko.
Deli.
Belki onunla da anlaşabilirler.
Sadece hareketli denemez arkadaşlar. O kedi deli.
Evet.
Şey yapıyor, Pınar Hanım bana mesaj atıyor. Biz diyor çişimiz gelince diyor asla kalkmıyoruz diyor. Çünkü uyanınca bizi mahveder diyor. O yüzden sabaha kadar tutuyoruz.
Bunu söylemeseydin iyiydi.
Odadan çıkamıyorlar. Kedi uyanıp da onları rahatsız edecekti. Çünkü uyandığı zaman arkadaşlar manyak gibi böyle oyun oynamaya çalışıyor. Isırarak oyun oynamaya çalışıyor. Böyle bazı kedileri bilirsiniz.
Isırıyormuş onu.
Ayaklarınızı ısırıyor, paçalarınızı ısırıyor, çiziyor. Yani öyle manyak gibi oyun oynamaya çalışıyor ve bunu gecenin ikisinde üçünde yapmaya çalışıyor. Böyle bir kediniz olduğunu düşünün.
Ve çok iri bir kedi. 7 kilo falan.
Yani insan ister istemez kalkmak istemez yani. Çünkü kalkmaz insan yani.
Kalkmıyorlar zaten asla. Bekliyorlar, tavanı izliyorlar sabaha kadar.
Düşünsenize gece uykulu uykulu kalkıyorsunuz. Kediniz bir anda ayağınızı parçalıyor, bütün uykunuz kaçıyor.
<laughs> Önce gelin.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bu arada sizi hemen Badem'le ilgili bir duruma geçireceğim. Badem'in videosunu izlemeyenler için hemen şuraya, şu köşeye linkini koyarız. Oradan Badem'le ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Badem'in sırt kısmında bir tümörü vardı biliyorsunuz. Bunun sonucu sonrasında kötü huylu geldi. Fibrosarkom gelmişti.
Evet. Onu bilmiyorlar.
Operasyon yapalı bilmiyor musunuz arkadaşlar?
Kötü huylu geldi.
Aynen. O zaman bilmiyorsanız hemen söyleyeyim arkadaşlar.
Onu bilmiyorlar.
Kötü huylu fibrosarkom geldi. Fibrosarkomlarla ilgili daha sonra anlatırım onu. Ama şu anki durumumuz şöyle. Bir ay oldu operasyonundan bu yana ve dün sahipleri yine bir boynunun altında küçük bir nodül hissetmişler. Böyle bezelye büyüklüğünde. Onu kontrole getirdiler bana akşam acil olarak. Kontrollerini sağladım. Onda da yine şüpheli bir durum olabilir, tümör olabilir diye bugün onun acil operasyonunu yaptık. Operasyonun fotoğrafları var zaten herhalde. Onun da yine before after son hallerini koyarım.
Var evet.
Onu da küçücük uzaklaştırdık. O yüzden bu tarz ele gelen nodülleri hissetmek önemli. Bunlarla ilgili hekiminize danışmanız önemli. Çok vakit geçirmeden bu tarz işlemler yapmak gerekiyor. Fibrosarkomla ilgili tablo çok güzel değil. Bu tarz nüksler olabilir, hayat süresi kısalabilir. Ama biz Badem için elimizden geleni yapacağız. Badem'i çok seviyoruz. Ah, stres oldu.
Strese girdim.
Bu çocuğu hemen yolluyoruz arkadaşlar. Bu videoyu da burada kapatıyoruz.
Stres oldu.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki haftaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Güle güle.